Evet arkadaşlar, hepinize merhaba. Size bugün CryptoTab sistemini tanıtmak istiyorum. Bu sistemi yaklaşık bir ay önce falan herhalde ben indirdim fakat seri bir şekilde kullanmam bir hafta belki 7-8 gün önce falan başladı. 7-8 günde minimum çekim miktarı olan limite ulaşabildim. Öncelikle bir kısa bir bilgi vereyim. CryptoTab, siz bilgisayarınızı kullanırken burada gördüğünüz gibi bir mining speed alanı var. Kendisi şu an bir Bitcoin kazım işlemi yapıyor. Bunu dilerseniz maksimum seviyeye çıkartabilirsiniz. Bakın maksimum seviyeye çıkarttığınızda hız nasıl da artacak, güç. Fakat ben maksimum seviyeyi kullanmanızı pek tavsiye etmem. Çünkü işlemcinizi harcıyor. İşlemcinizi eskitiyor. Hiç gereği yok. Ya da kapatabilirsiniz tamamen. Benim size tavsiyem sadece bilgisayarınızı kendiniz kullanırken böyle orta seviyede bir şekilde çalıştırabilirsiniz. Ayrıca bir diğer özelliği de buradan browser'ı var. Browser'ı çok fazla kullanmadım. Browser için oranın browser'ını, yani CryptoTab browser'ını kullanınca daha hızlı kazım yaptığını falan söylüyorlar ama açıkçası orayı test etmedim. Ben sadece kazım yaptım. Bu arada aynı zamanda bir Android bir telefonum da var. Bu Android telefona da kurdum. Onun da uygulaması var. Orada 3 saatte bir yenilemen gereken bir şey var. Mining olayı var. Bunu da her daim, yani yaklaşık bir haftadır işte çalıştırmaya başladım. Aklıma geldikçe yapıyorum ve hemen şöyle yapayım. 11 Nisan'da şeyi verdim. Ödeme emrini verdim. Bugün 13 Nisan ama bu sabah saat 6 gibi falan yatmış mailini. Saat 6 gibi falan gördüm. Şeyime geldi. Cüzdanıma geldi. Bunu söyleyebilirim arkadaşlar. Bu yüzden bunun da tanıtım videosunu artık çekebilirim diye düşündüm. Şimdi burada olay şu. Yaklaşık bir haftada şu kadarcık bir rakam kazandım. Yani aslında bu çok az. Şu kadar bir rakam ediyor. 0.7 dolar gibi bir rakam ediyor. Burada asıl olay hem belki de browser'ı kullanmak hem de alt referanslar sağlamak arkadaşlar. Benim de açıkçası bu videoyu burada yayınlamamın sebebi sizler gibi bu şeye katılmak isteyenler, CryptoTab sistemine katılmak isteyenler varsa benim referans linkimle katılmaları, ben de sizin sayenizde %15 ekstra bir kazanç sağlıyor olacağım. Burada hani bir şey yok. Bu saadet zinciri gibi bir şey düşünmeyin yani.
Burada asıl olay çok güzel bir referans ağı yapmışlar. Her level'dan kazanç sağlayabileceksiniz. Örneğin sizin kazancınız ve sizin bir altınızdaki kişiden %15 kazanacaksınız. Sizin arkadaşınızın yaptığı aboneden de %10, onun yaptığından %5 gibi bu şekilde bir zincirleme var. Bunu kullanmak gerekir. Şu an için benim 0. Çünkü yeni açtım. Hiç kimseye daha, hiçbir arkadaşıma daha göndermedim. Burada da ayrıca ne kadar kazanabileceğini hesaplayabiliyorsunuz. Mesela diyelim ki ben 5 kişiyi şöyle diyelim 10 kişiyi ben şey yaptım, üye yaptım. Benim linkimden sizin aranızdan 10 kişiye üye oldu ve sizler de her biriniz 5'er tane daha arkadaşınızı <clears throat> üye yaptınız buraya. Hemen bir geliri hesapla diyelim. Dolar bazından aylık baktığımız zaman hepimizin, yani herkes 5 kişi yaptıktan sonra 81 bin dolar gibi bir gelir, kişi başı gelir sağlayabilirsiniz arkadaşlar. Bu da bir Bitcoin. Olay şöyle hesaplanıyor. 10 kişiden 6 dolar kazanılıyor. Daha sonra 10 kişi 5'er kişi daha yaptığı için. Yani herkes bir 5 kişi ekliyor üzerine ve çok büyük bir kar topu gibi bir durum söz konusu oluyor. Daha da az yapalım. Mesela 2 kişi, ben 2 kişiyi yaptım benim linkimden. Onlar da hep 2 kişi yaptı falan. Burada da tabii çok daha düşüyor. Yani olay ne kadar çok sonrası, ne kadar çok üye yaparsa gelir orada büyüyor. Bakın 2'den 5'e çıkarttığımızdan 16.000 dolara kadar çıkıyor. Şimdi bunun bir güzel yanı da şu şekilde promosyon bölümünden göstereyim size. Burada bannerlar, dilediğiniz gibi bannerlar ve ID'ler yaratabiliyorsunuz. Bannerların birçok çeşidi var, dili var. Şu şekilde göstereyim. Değişik değişik bannerlar var. Bunları web sitenizde kullanabilirsiniz. Buradan resimler var. Resimleri sosyal medyanızda kullanabilirsiniz. Ya da direkt text olarak gönderebilirsiniz. Burada İngilizce gösteriyor. Siz bunu çevirebilirsiniz arkadaşlar. Buradan direkt WhatsApp'tan da paylaşabilirsiniz. Ayrıca video olarak da paylaşabilirsiniz. Bakalım daha fazla neler varmış. Evet, videolarda bu kadar. Liderlik sıralaması bölümüne bakınca şurada benim ana şeyimi gösteriyor. Şu ana kadar ne kadar kazdığımı. Affiliate, yani benim linkimden üye olanların ne kadar kazdığını gösteriyor. Şu an kimse üye olmadığı için herhangi bir şey yok tabii ki, kazanç yok. Burada sizin linklerinize mesela farklı farklı linkler yaratabiliyorsunuz arkadaşlar.
Burada da şeyi ölçebilirsiniz. Atıyorum web sitenizde yayınladığınız bir linki buraya web site linkim diye kaydedersiniz. Sosyal medyadan yayınladığınızı sosyal medyadan sosyal medya diye kaydedersiniz ve burada da ne kadar indirme olmuş, ne kadar açılmış onu görürsünüz ve nereden daha çok etki alıyorsanız oraya daha ağırlık verebilirsiniz. Link ID olayı buna yarıyor. Burada mining network'ü gösteriyor. Tabii ki sıfır, dediğim gibi henüz daha yok. Bu şekilde bir link, hazır bir link var. Linkleri açanlar yok. Hemen şöyle göstereyim tekrar. Burada bazı haberler var. Haberlerle ilgili şey yok. Dilerseniz okuyabilirsiniz. Ya arkadaşlar anlatacaklarım bu kadar. Dediğim gibi bu olay hem sizin kazımınız hem de sizin linkinizden üye olup bu sistemde boş zamanlarını değerlendiren insanlar için güzel bir kazanç kapısı. Bu arada bakın demin 0.8'de videoya başlarken 9'a çıkmış. Tam net bilmiyordum. Bilmiyorum yani 0.890'dır belki. Burada kazançlarınızı canlı olarak görüyorsunuz ama dediğim gibi bilgisayarınızı çok fazla eskitmemek için mining speed'i maksimumda değil, ortada tutmanızı tavsiye ederim ama telefon tarafında yapıyorsanız özellikle de ikinci bir telefonunuz falan varsa her daim çalıştırabilirsiniz. Fakat fazla şarj yiyor, bilginiz olsun. Şarj konusunda sıkıntınız olmasın. Yani kendi günlük hayatta eğer dışarı çıkacaksanız bu mining'i kapatmanızı tavsiye ederim telefonunuzda. Dinlediğiniz için teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Benim referans linkimle üye olursanız sevinirim. Daha da çabuk görebiliriz zaten. Tekrar bir ay iki ay sonra belki bir yeni bir video daha yayınlarım. Referanslarla birlikte gelir nasıl arttı, neler yaşandı, ne kadar çekim yapabildik. Bunların hepsini görürüz ama çekim yapabiliyoruz, gördünüz. Size de gösterdim zaten, ilk kez bir denedim. Çekim yaptı. Bundan sonra daha da ağırlık vereceğim. Herkese teşekkür ederim. Bol kazançlar dilerim. İyi günler.